Konuyu. Bir tane de niye güldü? Ne Porsche'si ya? Adam ben B M W alamıyorum diyor, adam Porsche diyor. Niye bağdaştıramadım? Tamam, yayın sonu konuşalım. Siz de bana önerin. Beraber bakalım hatta arabaları. Sizden de fikir almak istiyorum dediğim gibi.
Geri dön, geri dön,
Geri dön. İğrençsin ya.
Uzanıp tutuver elimi bir gün.
Hemen geliyorum.
Bir renk seç.
Lavaboya gidip geliyorum.
bir ile yüz arasında bir rakam seç.
Fuck you.
Bir tane harf seç. Şimdi kaybol.
Dışarı hava almaya çıkayım dedim. Karşılaştığım manzaraya bakın Allah aşkına. Bak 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 bak. Oruç oruç. İnsanın karşısında. Aa bir de şekil yapıyor. Bak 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 Allah aşkına. Şekilli yapıyor bir de. Oruç oruç. Bir de kaç dakikadır sürüyor yemin ederim. İnsan bir üzülüyor ya. Yaptıktan sonra tabii oh hemen hanımı bırak kaç. Ah ah hiç demiyor ne olur bu kadına. Zevkten uç tabii. Tamam. Al.
Ülkemizde kıymeti bilinmiyor ama bakın Hindistan'da heykelini dikmişler. Bay Kemal.
Lan kulaklığım gitti. Ya oğlum.
Am I seeing this right? <laughs> Boy, my brain is not braining.
Kulaklığım gitti. Kulaklığım gitti. Sinirleniyorum. Kulaklığım gitmek. <clears throat> Çıkartıp gitseydim keşke. Size geliyor mu bağlanıp bağlandığı, bağlanmadığı? Ses, ses olarak geliyor mu? Bir daha bağladım. Tam sıkıntı yok. Logitech değil ya, AirPods'umu kullanıyorum. Gelmiyor mu? <laughs> Bugün çay içmeyeceğim.
To make a move to a town that's right for me.
Gizem'in peruk mu? Bu kulaklık işi çok iyi oldu ama. Bu AirPods'umu bağlamak çok iyi oldu ya. Çok ağrıtıyordu kulağımı. Başım ağrıyordu. Yayın kalitem arttı yemin ederim. Aşırı rahatım şu an.
Oynadım bu oyunları!
Am Efe.
Bu oyunları daha önce oynadım.
Abi benim babamın şambatını kadar namusu da şambanın bir kulağı bir şatan böyle bir şey abi çocukluğumuzun tatlısı geldi. Ya benim babamın şambatısını yumurta kılıkı sıçarmaz. Can
Oha, ne
Parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben
Ne yaptınız ya? Yemek hazır mı?
Yunus güzeli gördün mü?
Yok şunu aldılar mı?
Abi şunu gördün mü?
Biz Ne bu?
Şu, şu.
Yok, bak, hiç bakamıyorum ki.
Tamam Arda'cığım.
Bu nerede gö göremedim.
Oğlum.
Tam oldu.
Yunus, sen iyi misin?
Yok.
Nasıl yani?
Şey...
Sabah uyandığında nefret ettiğin kişinin bedenindesin. Ne yaparsın?
Ne yaparsınız? Sabah uyandığınızda nefret ettiğin kişinin bedenindesin. Ne yapardın? Ne yaparsın? Kendimi öldürürüm. Şaka şaka. İntihar. Oha, kimi bu kadar sevmiyorsun? Bıçaklardım. İntihar. Oha. Kim kim terbiyesizler. Kendimi bulurum demiş. Tüm paralarını kendime atarım.
Siyaseti bırakırdım ama.
Cüzdanında para olmamasının sebebini göster.
Acımasızsın, isyankarsın ve
Ultim hazır.
Iy.
Hepimizi asamaz.
Ayaklanın kardeşlerim. O nasıl bir ultiydi lan?
Ana.
Ah. Ölecek mi?
Yo yo yo! Oh my god!
Hatırladın mı Ali abi?
Oh my.
Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber. Hatırladım.
Hatırladım.
Bugün birinci günümüz, planımızı anlat.
Aleykümselam Umut, hoş geldin.
Anlatsana baba.
<laughs> Oha, manitanın ailesinin evine nasıl uyuyabilirsin lan? Hayatta uyuyamam. Çok komik uyumuş ya. Allah çok. Daha bu video gelmeden anladım böyle bir şeyin geleceğini. Tövbe tövbe.
Abi bomba var. Bomba var abi. Efendim abi? Tamam abi, ileride patlatırım.
İleride patlat, burada patlatma mı diyor.
<laughs> Kolay gelsin.
Ben her şeyi çözdüm Mustafa.
Alo merhaba buyurun. Ee, ay merhaba kolay gelsin. Ee, soğuk su yurdun, yurdunda kalıyoruz da biz. Her gece buraya biri
Merhaba buyurun. <laughs> Alo merhaba buyurun.
Ne guruldadın be.
Ece çık, aynayı göremiyorum.
Ne
Abi dur dur çekiyorum şu an.
Biz kimiz de bize bir şey olmaz amına koyayım. Sağ tarafı göremiyorum diyorum. Bana bir şey olmaz diyorsun.
Valla şimdi seni çağırdım.
Geç kalma.
Tamam. Tamam tamam, bana emanet.
Aşko, benim çayım kirlenmesin.
Sıkkım ye.
Telepati testi. Bir ayağını kaldır.
otuz altı buçuk.
Bir elini yüzüne koy. Bir ila beş arası sayı tut. Etrafında dön.
İndirmiyor bu.
Tekrar dön. Top atıyor gibi yap. Elini kaldır.
İki torba unum var, biri düşse biri var.
Düştü.
İki köyden yar sevdim, biri ölse biri var. Al almanın derdini, sevgiyi.
Canavarı yutmadı. Canavarı yutmadı.
Gibi batıyoruz, yükümüz ağır. Yeni bir söz söylemek için dönmek.
Twitter çöktü.
You don't have a double chin. What you do have is bad posture. So all you need to do is two steps.
Geldin o.
Bring your shoulders up, back, and down.
Hoş geldin Batucuğum.
Bring your chin slightly forward and then slightly down, and look at the difference that makes.
Zombi.
Harbiden lan. Öyle.
Kim lan mesaj atmış? Selam. Mehmet.
Lan çok masum demedi mi? Bakayım ya, böyle kızgın dili gibi değildi. Çok masum dedi lan. Nasıl göstermeyeceğim bunu? Ana.
Selam.
Bakayım.
Mehmet Özüm diye bir çocuk.
Torim aleykümselam, hoş geldin canım benim.
Sen kimsin?
Bakayım diyor.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi
Öyle şey yapma yani.
Her şeyi
Aleykümselam. Teşekkür ederim Torimciğim. Mesut patates ya. Benim her sevdiğim şeye laf ediyorsunuz ya.
No onions.
Geçişe bak.
Bir de dört kişiler ha. Ben bir verip geliyorum onlara.
Of ya oğlum ben doldum yine ya.
Aleykümselam.
Yiyemeyeceğim galiba bunu. Sen yer misin?
Yemem mi oğlum, yemem mi be?
Oğlum dur saldırma lan.
Oha.
Tamam peki bir şey daha soracağım. Ben bir yosun olsaydım ve sen denizde hayır yüzseydin.
Evet, evet,
Evet.
Ben ayağına geldiğimde ayağını böyle vurup attırır mıydın yoksa?
Yok alır yerdim.
Oh,
Bence bana göre en masum erkek oyun oynayan Ya bana çok masum geliyor, ne bileyim hani zararsız gibi geliyorlar.
olur yerdim.
Sadece oturup oyun oynuyorlar ve bence bu çok güzel.
Aman kardeş, aman kardeş.
Aldık galiba. Eşek çok kötü kaza geçirdik galiba. Hemen kal, iyi misin hemen? Kapat.
Ya. Whitelist'te sunucu.
Vallahi çok gelmek istiyorum ama annem kızıyor.
Normal whitelist
Gerçekten bak. Anne gidebilir miyim? Arkadaşlarım gelmiş. Ya lütfen ya. Vallahi bir şey yapmayacağım. Gaza maza girmeyeceğim.
Alo. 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 Va şey kafedeyim ya ben şey. Ben seni arayayım mı sonra? E, yok ne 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 bak ben arayacağım sizi bak.
Bozuk yolu seçer miyiz?
Bu adamı sen olmazsan siktir siktir
Siktirsinler gitsinler. Aynen öyle.
Atatürk! Atatürk! Seksen Atatürk lan!
Editten asalet akıyor, asalet.